Açlığına bakıyorsun ya. Gelemediler, hep beklesin.
Tamam, tamam, ben çanavasına gelsin.
Kadriye teyze, Allah hayrını kabul etsin.
Amin, amin.
Sen bu hayrı niye yapıyorsun?
Amin.
Hayrı niye yapıyorsun, hayrı?
Hayırı.
Sağlığın sıhhatin için mi yapıyorsun?
Sağlığıma, ben ya kendime yapıyorum.
Ha, kendi sağlığın sıhhatin için.
Sağlığıma yapıyorum ben.
Senin yaş kaç?
Adamın hayrını ediverdim.
Yaşın kaçtı? Yaşın kaçtı?
83'e girdim.
Oo, maşallah, iyi sağlıklısın değil mi?
Çok iyiyim Allah'a şükür.
Kaç çocuk var senin?
Altı.
Üç oğlan, üç kız mı?
Üç oğlan, üç kız.
Allah bağışlasın.
Amin.
Video çekiyorum bak, şu anda video çekiyorum. Üstüne yemek düşürmüş herhalde, <laughs> dökmüş.
Üstüne yemek dökmüş.
<laughs> Geç abi, geç. Mehmet, Allah kabul etsin. Ananın hayrına.
Sağ ol abi, Allah razı olsun abi.
Anan seni çok seviyor değil mi?
<laughs>
Her bahçeye geliyor. Sen Mehmet'i çok mu seviyorsun?
Çok seviyorum.
Mehmet'i sen mi okuttun?
Evet, tabii, okuttum. Ve bu hafta bizim maçımız vardı işte, hayrımız vardı, gidemedik.
Ananın hayrını bırakıp gidemezsin, tamam.
Allah hayırlarımızı kabul etsin abi.
Amin, amin.
Sağ olun, siz de bizleri de yalnız bırakmadınız, Allah razı olsun.
Tabii ben anneanneni çok seviyorum ya.
Bir tanedir, bir tane.
<laughs> Evet.
Sağ ol abi, teşekkür ederiz.
Hayır yemeğini Ayhan Sevgi abimiz yaptı.
Evet.
HOŞCALAR köyünün aşçısı değil mi abi?
Benim.
Yemekler de güzel olmuş bak. Kuru fasulye, et, keşkek.
Çorba.
Çorbayı aç bakalım şöyle gören bir.
Tencereden çek vereyim mi?
Ha, çek bak ne güzel. Ne çorbası Ayhan abi bu?
Pirinç.
Ha.
Tavuklu pirinç.
Tavuklu pirinç, tamam.
Tereyağı var mı bunda? Hı? Çorbada tereyağı var mı?
Var.
Oo. Şevki abla, sen ne yapıyorsun burada?
Ben keşkek çekiyorum.
Keşkekleri sen mi süslüyorsun?
Evet.
Süsle bakalım bir tane, görem nasıl süsleyeceksin. Süsle bakalım. Keşkek süsleme görevi senin mi?
Evet.
Oo. Sakız gibi vallahi keşkek.
Bu görev onun.
Evet.
Aşçı pişirir, onu süsleyemez.
Evet, sen süslüyorsun, <laughs> sen süslüyorsun.
Bu görev bizde.
Abla, onun üstüne karabiber falan ekmiyor mu?
Ben ekmiyorum, orada ekliyorlar.
Ha, tamam.
Dayıdanlar ekliyor.
Sen her zaman yemeklerde yardım ediyor musun böyle?
Evet.
Tamam.
Aşçıya yardımcıyım.
Tamam.
Buna et koyuyorum. Buna keşkek, buna keşkek, başka?
Ona et, hayır, hayır. Buna et.
Tamam.
Buna fasulye.
Fasulye, helva. Eritirse sıcak.
İyi, tamam.
Şimdi eritir bunu, bak, buna keşkek koyuyor.
Keşkeğe kat veren haydi.
Hocam merhaba.
Nurlan merhaba.
Beni alma objektif.
Almıyorum ben seni.
Nereye gidiyorsun?
Aynı anda geldiniz herhalde Nurlan.
Ayhan abi, sen de böyle mezun var ya. Millet parmaklarını yiyecek vallahi.
Vallahi.
Sabahleyin olayları duydun değil mi?
Duydum, gördüm ben onları ya.
Sabahleyin
Yemekler varsa sofra var.
Ala bana yemekler ayrı ha. Bak çekim yaparken karnım aç kalmasın burada.
Açmıyorum hocam asla.
Evet.
Bir sene açmadım, şimdi açmam.
Evet, tabii ya.
Yani şampiyonluğu satın aldı ama bu sene bir lige çıkmadılar, para yok. Ya madem ne alıyor? İşte Demirci şampiyon. İşte bizim bir yıldız iyiydi başka.
Ne?
Bir yıldız iyiydi yani.
Sibel hoş geldin be.
Bundan.